Dairemizin konumu gerçekten çok güzel. Masal Parkı'nın tam karşısında kalıyor. Salonumuz 28 metrekare.
Bu spotların yedeği var mı?
La arkadaş, kocaman ev alıyorsun. Kalktın spotunu mu soruyorsun bana ya?
Müteahhitimize soralım. Yedeği varsa haberleşelim. Mülk sahibimiz hiçbir masraftan kaçmamış. Duvar kağıdı yaptırmış.
Peki bu duvar kağıdına uygun koltuk var mı sizde?
Şattak şattak sorular sorma diyeceğin olmayacak şimdi ya.
Kartal Bey, size bu renge uygun en iyi mobilyayı bulmak için elimden geleni yapacağım. Burası banyomuz. Aktif olarak bir havalandırmamız var. Tavan yüksek oldu.
Bu banyo biraz küçük değil mi?
Ablacığım hamam gibi banyo yapmışlar. At mı koşturacaksın içinde diyeceğin olmayacak.
10 metrekare alan, 2,80 yüksekliğiyle maksimum verimlilikte kullanılmış bir banyomuz burası aslında. Bu odamız doğu cephedir. Gün boyu güneş alır.
Kaç metrekare?
Hemen bakıyorum.
Sen hemen çaktırmadan say. 1, 2, 3, 4 ortalama.
13,41 metrekare.
Teşekkür. Benim araç sığar mı buraya? Ben emin olamadım ya.
Buraya ve ön tarafa iki araç sığar ama aracınızın markası nedir?
Citroen Ami.
Şimdi sana iğrenç bir espri yapardım da.
Evet Kartal Bey, Gökçe Hanım, dairemizi nasıl buldunuz?
Kartal, ben bu evi çok beğendim.
Peki villada kalacak mı?
La o da benden size hediye olsun.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.